Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta izleyicilerimden gelen mapler serisinin e, bir sonraki bölümüne geldik arkadaşlar. E, bu bölüme ilk başlarken kendi map'im olan tek hesaplaşma Özgür Ruh map'inde başlamayı düşünüyorum, düşündüm arkadaşlar. Sizleri çok bekletmeden kendi yapımım olan ilk map'te e, etkinliğimize başlıyoruz. Şimdiden iyi seyirler dilerim efendim. Arkadaşlar hemen bir son şimdi hemen maçımıza başladık. Şöyle e, ufaktan ileri doğru gidiyorum. Bu map'in e, bütün tasarım her şeyi bana aittir arkadaşlar. Kendim tarafımdan tasarlanmış e, bir map. Şöyle ortadaki güç puanlarını toplayalım. Aslına baktığınız zaman map e, bir tık karışık bir map. Uy, bayağı vurdular. Çağlar, seni yakalarsam mahvedeceğim kardeşim, dur. Ölmedik ama ayakta da değiliz hala arkadaşlar. Şöyle birazcık donalım. Bu taraflarda da yük olması lazımdı. Yüklerimi bulamıyorum. Bir kısmı yok oluyor ya yüklerin. Şöyle bir cam basalım arkadaşlar. Derken Poyraz çok kötü yakaladı orada beni. Neyse, Alperen de Poyraz'ı kesti. Son bir kişi kaldı. B G S ile Alper, Alperen kaldı. Keşke map'te <laughs> şey, bibi almasaydım. Map'i ilk defa oynuyorum bu arada. Hiç e, dikkat çekecek şekilde oynamadım map'i arkadaşlar. E, şu an Alperen şeyi sıkıştırdı. Battalı ve Battalı kesti. Evet arkadaşlar, ilk map'imiz böyleydi. Sizleri çok bekletmeden hemen bir sonraki map'imize geçiyoruz efendim. Evet arkadaşlar, hemen bir sonraki map'imize geçtik efendim. Bir sonraki map'imiz sandalye kapma map'i arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere herkes Dynamike. Ee, ben Shelly, bir tane de Frank'imiz var arkadaşlar. Şöyle Frank'ten ulti dolduralım. Ee, ben emoji şeklinde onları belli edeceğim. E, e, emojilerim bir şey yaptığında dışarıda kalan olursa arkadaşlar atılacak. Herkes bir sağa sola koşuştursun. Şu an girmeleri gerekiyor. Dışarıda kalan ölecek arkadaşlar. Dışarıda kalan ölecek. Dışarıda kalan ölecek. Dışarıda kalan ölecek. Nerede bunlar? Ee, girmeyen kim? Girmeyen kim? Poyraz da girdi. Vallahi Furkan'ım kardeşim. Evet arkadaşlar, hemen e, ikinci şeyimize geldik. Herkesin dışarı çıkması gerekiyor. Dışarı çıkın seriden.
Şöyle bir kızgın emojisi daha geldi arkadaşlar. Seri girin, seri girin, seri girin. En sona kalan ölecek, en sona kalan ölecek, en sona kalan ölecek, en sona kalan ölecek. Evet, Yasuo. Tamam, geri çıkın arkadaşlar. Geri çıkın, geri çıkın. Çıkın geri, çıkın geri, çıkın geri. Kardeşim şurayı bir yıkabilir miyim ben? Heh. Evet, yine herkes bir yere doğru kaçıyor. B G S girdi. Şey girdi. <laughs> Ya Poyraz kaldı sadece dışarıda ya. Poyraz gel kardeşim buraya. Tamam, herkes dışarı çıksın. Herkes dışarı çıksın. Ben e, Frank'ten bir ulti doldurup şurayı kırayım. Herkes dışarı çıksın. Tekrar kızgın emojisi atıyorum arkadaşlar. Doldurun bakalım yerleri. Dışarıda kalan kim o? Ama bu e, süresi yetecek, yetebilecek bir yer değil. E, herkes alanı ölecek çünkü. Burada Alperen dışarıda kaldı ve e, sanırım kazananı burada B G S gibi şey yapıyoruz. E, bir tık daha geliştirilirse gerçekten eğlenceli olabilecek bir map arkadaşlar. Bu map'in üstüne düşeceğim. E, sizleri çok bekletmeden hemen bir sonraki map'e geçiyoruz arkadaşlar.
Mete geldi.
Çıktım yanlışlıkla.
Bir şey, bir şey diyeyim mi?
Miraç abi. Herkes
E, biraz daha geliştirilirse gerçekten güzel mi?
Miraç Tamam abi.
Tamam.
Tamam hadi. Ben kapatıyorum kulaklığı.
Tartışma yok karakterleri.
Evet arkadaşlar, hemen bir sonraki map'imize geçtik. Bir sonraki map'imiz çok fazla kişi tarafından bilinen bir map. Bildiğiniz üzere e, bu tarz map'ler çok fazla kullanılıyor. Oy! Yalnız güzel geçirdiler ha. Kırdılar ki her yeri. Her yeri kırdılar ki bizim burada. E, bizim takım çok yetersiz kaldı bu konu hakkında. Bizim takım aşırı yetersiz kaldı ve ikinci golü yedik. Çok kısa sürede bitti bu maç. Ee, hiç beklemediğim bir şekilde çok kısa sürede bir, bu maçı kaybettik arkadaşlar. Sizleri çok bekletmeden hemen bir sonraki kar- karşılaşmamıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hemen bir sonraki map'imize de geldik efendim. Bir sonraki map'imizde e, bir tık daha farklı bir savaş topu haritasındayız. Şöyle Frank'i indirdik. Evet, orada bir adet Mortis var arkadaşlar. Evet, bir tane de Bull var bu arada. Yani karşı takım neyi amaçlıyor onu şey yapamadım. Gerçi şu an <laughs> map'i de tam çözemedim. Gerçi sağa solu çok fazla ot olan bir map'teyiz.
Şöyle bir ulti çaktık mı? Hoppala. Ee, şimdi Max'in orayı tutması lazım. Max çok yanlış bir şekilde hareket yaptı ama. Olsun arkadaşlar, sıkıntı yok. Ee, eğlence için yapılmış bir oyun zaten. Ee, ben sanırım map'i yanlış okuduğumdan dolayı yanlış karakterlerde kalmışım arkadaşlar. Ee, şöyle hop, orada onu indirdik. Uy, bir tane golümüzü attık arkadaşlar. Şu an bir bir beraberlik var. Ee, şöyle bakalım. Şöyle bir ulti atayım. Bir kardeşim, Frank kardeşimiz kendine bir gelsin. Şöyle bir adet daha ulti bıraktım buraya. Ee, ama her türlü attı ya. Dynamike'la dalga geçiyorlar arkadaşlar resmen. Ayıp ya kardeşim ya. Neyse arkadaşlar, sizleri çok bekletmeden hemen bir sonraki map'imize geçiyoruz efendim. Evet arkadaşlar, hemen bir sonraki map'imize başladık. bir ve bir adlı bu savaş bölgemizde arkadaşlar. Ee, amacımız ne hiçbir fikrim olmaksızın e, bir savaş halindeyiz. Yasuo altımdaki Jacky kardeşim. Tekler. Ee, bir ta, tür mini map sanırım arkadaşlar. Ee, Burak babayı şu tarafa çekersek öldürürüm. Ama burada son dakikaya kadar kimse birbirine bir şey yapmaz sanırım. Baksana Çağlar. Şu an Alperen'le Çağlar'a çok güzel şeyler yaptık. Şu kardeşim bak ben, bak ben deliyim ha. Birazcık sakin olalım arkadaşlar. Birazcık sakin olalım. Sektirebileceği bir duvar olmadığı için beni vurmasının hiçbir yolu yok. Ee, nereye gitsek nereye gitsek. Şu an cover alabileceğim pek bir yer yok. Ondan dolayı bayağı büyük sıkıntıdayım aslına bakarsanız. Nani'ye saldırsam ayrı dert. Rico'ya saldırsam ayrı dert. Ee, bunların bana yaklaşıp ulti atmayı beklemem gerekiyor. Şöyle bir ulti denemesi yapayım. Yemedi. Ya arkadaşlar. Biri geçmiş sağdan sıkıyor. Öbürü geçmiş soldan sıkıyor. Where is the adalet diyorum kardeşim ya. Niye araya alıyorsunuz? Ayıp değil mi ya? Yani ayıp be kardeşim be. Neyse ama e, mini map olarak bence minimal bir map olarak gayet güzel. altı kişilik bir map arkadaşlar bu. Ee, eğer ki sayınız azsa ve arkadaşlarınızla etkinlik yapmak istiyorsanız bence gayet güzel bir map eğlenmek için. Ee, ben beğendim. Sizleri çok bekletmeden şu maçımız bittikten sonra bir sonraki maçımıza geçeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, bu maçımız da bitti. Sizleri çok bekletmeden hemen bir sonraki maçımıza geçiyoruz efendim. Evet arkadaşlar, sizleri bekletmeden son map'imize geldik efendim. Son map'imizde bir savaş topu haritası. Koray kardeşimiz tarafından yapılmış değişik bir savaş topu haritası. Ee, şöyle bir adet Frank varmış karşıda arkadaşlar. Ee, anlamadım. Sağa sola geçme yerleri sanırım sadece atıcı karakterler için yapılmış bir şey. Ee, şurada bir adet Yasuo varmış. Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere keserken en haz aldığım takipçim Yasuo. Yasuo'yu kestiğimde haz aldığım kadar hiçbir şeyden haz, haz almıyorum. Ama ve lakin burada duvarları kıracak bir karakter yoksa bu maç bitmez arkadaşlar. Frank gibi bir karakter. Ee, atuti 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 hop şöyle bir tak. Tak tak. Ee, biz şeyimize birazcık sağlık basalım taretimize arkadaşlar. Hatta bizim canımız da bir tık yükselsin. Ondan sonra şöyle sağlığımızı da basalım taretimize. Gayet güzel. Ee, arkadaşlar şu an tek sıkıntı şu. Adamların oraya giremiyoruz. Adamlar da bizim buraya giremiyor. Dar bir alanda olduğu için bölgeleri. Uy, yalnız var ya, Tara'dan çok güzel ulti geldi. Şöyle bir taret hızlandırıcı atalım arkadaşlar. Ee, yemedi, yemedi. Ee, bir şeyler yapacağız, yapacağız da nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Çok garip bir map çünkü. Ee, taktiklerin bulunmadığı, e, her şeyin olabileceği. Yani burada kazanabilirsin, kaybedebilirsin. Şu an Frank ultiyi şişirmiş bekliyor. Oy, bir gol atışı denemesi oldu. Oradan yemez yemeyiz muhtemelen zaten. Oradan yersek zaten oyunu bırakalım arkadaşlar biz direkt. Ee, şöyle birazcık Frank'i falan da darlayalım. Şöyle bir adet taret kuralım. Ee, bizimkilerin topu alması gerekiyor. Buradan e, kazanabildiğimiz kadar vakit kazanalım. Sanırım oyun uzatmalara kadar gidecek. Uzatmalarda her şey belli olacak. Ee, şöyle şuradan Frank'i keselim ki uzatmalarda şansımız artsın. Son yedi, altı, beş, dört, üç ve son saniye golüyle arkadaşlar maçımızı kazandık. Ee, evet arkadaşlar, şöyle maçımızı da bitirelim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videolara katılmak istiyorsanız açıklamalar kısmında Discord adresimize katacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoya, videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın efendim. Bay bay.